Beyaz Cennet in bir eksiği daha gideriliyor. Alan Başkanlığı Kanunu ile özerk bir yapıya kavuşan Uludağ'ın altyapısını yine Büyükşehir Belediyesi çözecek. B U S K İ Genel Müdürlüğü bu amaçla Uludağ Milli Parkı sınırları içinde inşa edilecek atıksu arıtma tesisi projesini ihaleye çıkardı. Böylece Uludağ'ın dev turizm tesisleri ve günübirlik konaklamalarından kaynaklı evsel atık suları kontrol altına alınmış olacak. B U S K İ'nin yedi Nisan'da gerçekleştireceği ihaleyle yapımına başlanacak olan Uludağ Atıksu Arıtma Tesislerinin iki virgül beş yılda bitirilmesi planlanıyor. Uludağ'ın geleceği adına önemsediğimiz bu ihalenin KİK'e itirazsız sonuçlanıp, hemen işe başlanmasını diliyoruz. Zaten şimdiye dek bunun olmayışı büyük bir eksikti. Şimdi düğmeye basılmış oluyor. Uludağ'ın diğer eksiklerinin de alan başkanlığı yönetimince çözülmesi bekleniyor. Diğer yandan, B U S K İ Genel Müdürlüğü Uludağ'ın eteklerindeki kaynak sularını kiralamayı sürdürüyor. Kestel E bağlı Derekızık Mahallesi sınırları içindeki sekiz virgül beş litre, saniye debili su kaynağının üç virgül beş litre, saniyelik debisini beş yıllığına kiralanması için ihaleye çıkıldı. Talipli çıkar ise, sadece bu kaynaktan B U S K İ en az altmış milyon lira gelir bekliyor. Yıllık yaklaşık beş milyon lira artı K D V bedeliyle kiralanacak kaynaktan elde edilecek gelir B U S K İ'nin altyapı yatırımlarında değerlendirilecek. Kiralama ihalesi B U S K İ İhale Komisyonu'nca otuz bir Mart Cuma günü yapılacak. B U S K İ Uludağ'ın altyapısı için milyonlarca liralık yatırımlar gerçekleştirirken, buradan doğan kaynak sularını kiraya vermek suretiyle de gelir elde ediyor. Arıtma tesisinin yapım işi bu ihale ile daha da bir anlam kazandı. Uludağ'ın su kaynakları böylece daha hijyenik olarak pazarlanacak. Yatırımı temiz bir doğa ve çevre adına da önemsiyoruz. Turizm cenneti olarak bilinen bir merkezin böylesi bir eksiğinin ilgili bakanlıklarca bugüne kadar giderilememiş olmasını da yadırgadık. Doğalgazın bile Türkiye'deki diğer kayak merkezlerinden sonra ulaştırıldığı Uludağ'a yıllarca Ankara'dan büyük haksızlıklar yapıldığını bir kez daha buradan hatırlatmak isteriz. Dündar'dan Bulgaristan seçimi için sandık çağrısı. Dün bu sütunlardan Bulgaristan seçimlerine değinmiş ve Soydaş'ın iki Nisan'da büyük sınav vereceğini vurgulamıştık. Bulgaristan'da bu hafta sonu yapılacak parlamento seçimleri için Türkiye'de büyük bir hazırlık var. Bulgaristan Seçim Kurulu tarafından Bursa'da otuz dokuz sandık kurulacak. Kentimizdeki Balkan S T K'ları Türk azınlığın Bulgaristan parlamentosunda hak ettiği temsil sayısına ulaşabilmesi için hemşerilerine sandığa gitme çağrısı yapıyorlar. Bunlara Bursa'daki Osman Gazi Belediyesi de eklendi. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, dün sosyal medya hesaplarından yayınladığı mesajla, Bursa'daki göçmenleri Bulgaristan seçimleri için oy kullanmaya davet etti.
Kendisi de bir Yunanistan göçmeni olan Başkan Dündar paylaşımında, komşudaki seçimlere katılımın Türk azınlık için neden önem arz ettiğini vurgulamış. Dündar ayrıca ilçe genelindeki altmış billboard'a da soydaşın sandığa gitmesi için afişler astırdı. Dünkü yazımızda seçimler için lojistik destekten bahsetmiştik. Bunun yapılıyor olmasını görmek sevindirici. Belediyelerimizin de oy kullanacak göçmenler için harekete geçtiğini görüyoruz. Bursa'da seçim için kayıt yaptıran soydaşların, geçmişte doğup büyüdükleri o topraklarda yaşadıklarının anısına bu fırsatı kaçırmamaları gerekir. Unutulmamalı ki, Balkanlar'daki soydaşımız ülkemizin geçmişte ve bugün de ayrılmaz birer parçasıdır. Deva'nın eski başkanı yeniden Refah'a geçti. Cumhurbaşkanlığı ve genel seçim heyecanı yaşanırken partilerde geçişler de yok değil. Dün yeniden Refah Partisi N'den bu yönde bir haber düştü elektronik postamıza. Deva Partisi Harmancık eski ilçe başkanı Ahmet Kaya yeniden Refah Partisi'ne üye oldu. Deva Partisi N D E Bursa İl yönetiminin kimi ilçe başkanlarıyla yaşanan çalkantılı süreçte Harmancık'taki ilçe başkanlığı görevinden ayrılan Kaya, önceki gün yeniden Refah Partisi'ne giderek buraya geçti. Yeniden Refah Partisi Bursa İl Başkanı Murat Kolancı. Haksız bir davada zirve olmaktansa hak davada zerre olmayı tercih eden Harmancık Deva Partisi eski ilçe başkanı Ahmet Kaya teşkilatı ile birlikte partimize üye olmuştur. Hayırlı olsun. İnşallah yakında partimize yeni büyük katılımlar da olacak dedi. Öte yandan, on dört Mayıs'taki T B M M yirmi sekizinci dönem seçimleri için yeniden Refah Partisi'nden beşi kadın olmak üzere Bursa'dan altmış beş ismin milletvekili aday adaylığı başvurusu yaptıklarını da ekleyelim.